Merhaba arkadaşlar, set yüz on dört birinci soru. A B C dik üçgen, A C A B'ye dikmiş. A B uzunluğu on iki santimetre olduğuna göre B C'nin alabileceği, alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu C A uzunluğuna A diyelim, şu hipotenüse de B diyelim. Biz buradan ne yazabiliriz Pisagor teoreminden? A kare artı on ikinin karesi eşittir B'nin karesi. Fakat bir dik üçgende en uzun kenar neresiydi arkadaşlar? Hipotenüstü değil mi? B kesinlikle ne olmalı? on ikiden büyük olmalı. Ya burada aslında direkt beş, on iki, on üçü görebiliyoruz. Çünkü şimdi hipotenüsün alacağı en kısa tam sayı, ya en küçük tam sayı değerini sorduğu için A'ya beş verdiğimde B ne olabiliyor? on üç olabiliyor. E, on ikiden büyük en küçük tam sayı zaten on üçtür. Direkt B şıkkını işaretleyebiliriz. Doğru cevabımız olur. İkinci soru. A B C üçgen, A B uzunluğu sekiz santimetre, C açısı B'den büyük verilmiş, B açısı da A açısından büyük verilmiş. A B C üçgeninin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre çevresinin alacağı en büyük değer kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bir üçgende büyük açı büyük kenarı görürdü. Dolayısıyla şuralara bakın, şuraya X, şuraya Y diyelim. O zaman en büyük kenarım ne? En büyük kenarım en büyük açının gördüğü kenar olmalı. Yani sekiz büyüktür. Ondan sonra B açısının gördüğü kenar neresi? Y. Bu da büyüktür X'ten. Şimdi kenar uzunluklarım tam sayı olduğu için e, ben çevrenin alacağı en büyük değeri arıyorum. Dolayısıyla Y'ye yedi veririm. X'e altı veririm. Yani benim çevrem ne oldu? sekiz artı yedi artı altıdan yirmi bir santimetre oldu. D şıkkı doğru cevabımız olur. Üçüncü soru. Kaçış rampası otoyolda freni patlayan veya fren sistemi işlevsiz hale gelen aracın belirli yükseklikte mıcır dolu eğimli ve belirli bir uzunluğa sahip rampaya saplanıp durması amacıyla tasarlanmış alternatif yoldur. Yukarıda görseli verilen kaçış rampasına A noktasından giren bir tır yüz yirmi metre ilerledikten sonra B noktasında durmuştur. Şu uzunluk yüz yirmi metreymiş. Buna göre tırın A B arasında aldığı yolun otoyol düzlemi üzerindeki dik izdüşüm uzunluğu olan A C'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şu üçgeni şöyle alalım arkadaşlar, dışarıya bakın. Şöyle. Şurası A, şurası B, şurası C noktası. yüz yirmi metre. Şuraya A diyelim, buraya B diyelim. Burası da diktir. Bakın arkadaşlar, B açısı ve A açısı ile ilgili herhangi bir bilgim var mı? Yok. Ama bu iki açının ne olduğunu biliyorum. Bu iki açı da kesinlikle dar açıdır. Dolayısıyla bizim A uzunluğumuz, bize sorulan uzunluk burası mıydı? Hemen bir bakalım.
A B arasında aldığı yolun otoyol düzlemindeki dik iz düşümü olan A C. O zaman B'den gidelim. Bize sorulan uzunluk B. Bakın B kesinlikle ne olmak zorunda? yüz yirmiden küçük olmak zorunda. Neden arkadaşlar? Çünkü bir dik üçgende en uzun kenar neresiydi? Hipotenüstü. Peki yüz yirmiden küçük en büyük tam sayı kaçtır? yüz on dokuzdur. Yani B'nin alabileceği maksimum değer yüz on dokuz olur. Şimdi arkadaşlar bakın şekil sizi aldatmasın. Şimdi diyebilirsiniz ki buradaki B C uzunluğu çok küçük kaldı. Ama ben aradığım yer A C'nin en büyük olma durumu. Yani ondan dolayı B'yi direkt yüz on dokuz alabilirim.